Bir zamanlar, büyülü bir dünyanın kapıları Zeyneb Serra için aralandı. Bu dünya, hem Elsa'nın karlarla kaplı buz krallığına, hem de Kuromi'nin gotik tarzıyla bilinen eğlenceli kasabasına ev sahipliği yapıyordu. Zeyneb Serra, bir gün odasında oturmuş, Elsa ve Kuromi'nin maceralarını hayal ediyordu. Tam o sırada, birdenbire odasının penceresi kendiliğinden açıldı ve içeriye soğuk bir rüzgar doldu. Bu rüzgar, ona doğru yaklaşan sihirli bir kar tanesi taşıyordu. Kar tanesi Zeyneb Serra'nın avucuna düştüğünde, birden göz kamaştırıcı bir ışık saçıldı ve kendini buz krallığında buldu. Elsa, Zeyneb Serra'yı krallığında karşılamak için oradaydı. "Merhaba Zeyneb Serra," dedi Elsa gülümseyerek. "Burada, buz krallığında yeni bir maceraya atılmak üzereyiz. Ama bu sefer yalnız değiliz. Çünkü Kuromi de bize katılacak." Tam o anda, uzaktan Kuromi'nin enerjik sesi duyuldu. "Bu krallıkta eğlenecek çok şey var," dedi Kuromi, başındaki gotik siyah başlıkla ortaya çıkarken. Elsa, Zeyneb Serra ve Kuromi birlikte, krallığın en derin noktalarına doğru yolculuğa çıktılar. Bu macera sırasında, büyülü bir ormanın içinden geçtiler. Orman, sadece karlarla değil, aynı zamanda Kuromi'nin kasabasından gelen gotik ve parlak ışıklarla aydınlanıyordu. Bu ormanın derinliklerinde, Zeyneb Serra'nın tüm dünyaları birbirine bağlayan büyük bir buz kristali olduğunu öğrendiler. Ancak bu kristalin gücü, kötü kalpli bir büyücü tarafından ele geçirilmişti. Elsa'nın soğuk güçleri ve Kuromi'nin asi zekası sayesinde, Zeyneb Serra da kendi içindeki cesareti keşfetti. Üçü birlikte, büyücünün kurduğu tuzakları aştılar ve buz kristalini geri almak için büyüleyici bir mücadele verdiler. Sonunda, Zeyneb Serra kristali elleriyle tutarak, Elsa'nın yardımıyla onu yeniden parlatmayı başardı. Kristal eski gücüne kavuştu ve tüm krallığı ışık ve mutlulukla doldurdu. Kuromi, "Harika bir iş çıkardık, Zeyneb Serra," diye neşeyle bağırdı. Zeyneb Serra, bu fantastik macerada hem Elsa'nın zarif gücünü hem de Kuromi'nin cesur ruhunu yanına alarak, Buz Krallığını ve Kuromi'nin kasabasını kurtarmış oldu. Macera sona erdiğinde, Elsa ve Kuromi ona her zaman geri dönüp bizi ziyaret edebilirsin diyerek veda ettiler. Zeyneb Serra, büyülü dünyanın kapısından tekrar kendi odasına döndü. Ama bu maceranın hatırası, kalbinde hep canlı kaldı. O andan itibaren, Zeyneb Serra hayal gücünün sınırlarının olmadığını biliyordu.
ve yeni maceralar için her zaman hazırdı. Ve böylece Zeyneb Serra, Kuromi ve Elsa'nın dostluğuyla güçlenmiş bir şekilde, büyülü dünyaların kapılarını yeniden açmayı dört gözle bekledi. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın.